Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. D G S Sözel Mantık iki bin dokuz yetmiş sekiz seksen e, tahmini olarak herhalde bu soru. Ayşe, Burak, Ceyda, Derya, Evren, Fırat ve Gamze paralarını K, L, M, N ve P bankalarına yatırmışlar. Kimlerin hangi bankalara para yatırdığı ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiş. İlk önce tabloyu yapmam gerekiyor ama tabloyu nereye göre yapmam gerekiyor? Ayşe, Burak, Ceyda bunları başa mı yazsam, böyle mi yazsam? Bankalar bu. K, L, M, N, P bankalarını nasıl yazacağım yani bu şekilde mi? Şöyle bir düşüneyim. E, düşündüğümüzde şu ortaya çıkar. Yani bu kimseler bu bankalara parayı yatırmış. Evet. Bu kimseler bu bankalara parayı yatırmış. Hani dolaba istiflenmiş gibi. Bunlara parayı yatırmış yani. Sıralamış. Dolayısıyla K, L, M, N, P'yi buraya yazıyorum. Ayşe, Burak, Ceyda, Derya, Evren, Fırat ve Gamze. Şuradaki isimleri buraya yazıyorum. Şimdi bilgiler veriliyor. Herkes parasını sadece bir bankaya yatırmış. İlk önce kaç kişi var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kişi var. yedi kişi. Burada kaç banka var? bir, iki, üç, dört, beş. Burada bir, iki, üç, dört, beş farz edelim ki şu beş kişi yatırdı. Kaç kişi kaldı? iki kişi açıkta kaldı. Bunlar da bu iki, bu beş bankasın, bankadan ikisini yatıracak. Her biri bir bankaya yatıracak. Dolayısıyla iki tane bankaya iki kişi fazla yatırmış olacak. Ee, bunu şöyle hesapladım. Her kişi bir banka yatırdığına göre dolayısıyla iki tane bankaya iki kişi yatırmış olacak. Şimdi bakalım, K ve M bankalarına ikişer kişi, diğer bankalara birer kişi para yatırmıştır. K, L, K ve M. Hemen iki kişi, iki kişi buraya yazdım, notumu aldım. Diğer bankalara da bir kişi, bir kişi, bir kişi notumu aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam. Demek ki kişi sayısı olarak hangi bankaya kaç kişinin para yatırdığını ben buradan e, belirledim. Burada Ceyda parasını L bankasına, hemen Ceyda parasını L bankasına, Fırat ise N bankasına, Fırat N bankasına parasını Yatırmış. Ceyda L bankasına, Fırat N bankasına yatırmış. O zaman hemen şöyle Ceyda'ya bir çizik, Fırat'ta bir çizik attım. Yani Ceyda ve Fırat, geriye Ayşe, Burak, Derya, Evren, Gamze kaldı. Tamam. Derya ve Evren paralarını aynı bankaya. Şimdi Derya ve Evren paralarını aynı bankaya yatırmış. Bakınız bunlar da gitti. Evet. Aynı bankaya şöyle yazdım. Derya, Evren. Aynı bankaya, Derya'nın yatırdığı bankaya Evren de yatıracak. Evren yatırdığı bankayı De-, Derya da yatıracak. Dolayısıyla ikisi birbirinden ayrılmaz. Geriye bunlar da şöyle bir kare, dikdörtgen kare içer, dikdörtgen içerisinde aldım. Ee, Derya Evren'de gitti. Geriye ne kaldı? Ayşe, Burak, Gamze. Ayşe, Burak, Gamze. Bakalım ee, diğer bilgiler neyi veriyor? Ayşe ve Burak, evet Ayşe ve Burak şu ikili paralarını farklı bankalara yatırmışlardır. Farklı bankalara. Yani Ayşe'nin olduğu bankada Burak olmayacak. Burak'ın olduğu bankada Ayşe olmayacak. O zaman hemen gözlerimi şuraya doğru çeviriyorum. K, L, M, N, P bankalarına Ceyda ve Fırat yatırmıştı. Geriye ne kaldı? Şu K bankasına iki kişi, M bankasına iki kişi, bir de P. D ve E birlikte olduğuna göre, yani burada Derya ve Evren birlikte aynı bankaya para yatırdığına göre Derya ve Evren ya K bankasına yatıracak veyahut da M bankasına yatıracak. Çünkü iki kişi. Derya ve Evren P bankasına yatıramaz. Çünkü P bankasına bir kişi yatırmış. Derya ve Evren ise iki kişi. Burası Derya ve Evren'e kesinlikle P bankasına yatıramaz. Olmaz. Burada bir de A ve B, yani Ayşe ve Burak aynı bankaya yatıramaz. Ayşe ve Burak K bankasına ve M bankasına yatıramaz. Niçin? Çünkü Ayşe ve Burak e, yan yana olamaz. Ayşe K bankasında olursa evet, e, burada Burak farklı bir bankaya olacak. Şimdi şöyle bir e, durumum var benim. İki tane durum. Birinci durum. D ve E birlikte olacak ya bunlar. Birlikte aynı bankaya yatırıyor ya. Derya ve Evren. Derya ve Evren ilk önce K bankasına yatırdığını düşünelim parasını. Çünkü ya K'ya yatıracak ya M'ye. İki tane olasılığı var bunun. Başka yok. O zaman birinci durumda diyor ki Derya ve Evren eğer K bankasına yatırırsa o zaman Ayşe M bankasına diyelim ki yatırdı.
E, burada Burak M bankasına yatıramaz. Çünkü ayrı bankaları olacak. Dolayısıyla Burak P bankasına yatıracak. Demek ki Ayşe e, zaten Ceyda onlar, e, Fırat onları şöyle onlar sabit. Ayşe M bankasına yatıracak. Yatırırsa yani buraya yatırdığı zaman Ayşe M bankasına yatıracak. O zaman e, Burak da P bankasına yatıracak. Zaten Gamze de e, Burak'la olamaz. Çünkü Burak'ın yatırdığı bankaya yatıramaz. Çünkü burada bir tane bir e, kişi yatırmış P bankasına. Burada iki kişi, dolayısıyla burada diğeri de Gamze açıkta kaldığı için Gamze bu bankaya yatırmış oluyor. Şimdi ikinci olasılık ise bu e, D buraya şuranın iki olasılıkları. Bunun M bankasına Ayşe değil de Burak yatırmış olabilir. Eğer Burak yatır M bankasına yatırmışsa o zaman Ayşe de P bankasına yatırmış olacak. Dolayısıyla M bankasına yine Gamze de M bankasına olacak. Çünkü M bankasına iki kişi kalıyor. Burada şu birinci durumda yani D E'nin K bankasına yatırdığı durumda e, yani Ayşe ile Gamze veyahut da Burak ile Gamze M bankasına bu olasılık. E, P bankasında ya Burak ya da Ayşe yatırmış olacak yani. Bu olasılık yani şu e, birinci durumdan yola çıkarak. Şayet şu e, Derya ile Evren K bankasına değil de eğer M bankasına yatırmış olursa o zaman şöyle bir e, durum olacak. Bu da ikinci durum. Şurası. Burayı yatırdı. Bunlar gitti. Geriye ne kaldı? Ayşe ile Burak kaldı. Ayşe K bankasına yatırırsa e, burada yine Burak P bankasına yatıracak. Çünkü Ayşe ile Burak yan yana olamaz. Onun yerine Gamze nerede? Gamze'de boş yer K bankasında kaldı. Oraya yatıracak mecburen. Yine e, tabii bu birinci durumu yani D E'nin e, Derya ile Evren'in M bankasına yatırma durumunda ikinci bir olasılık daha var. Bu Ayşe'nin K bankasına değil de Ayşe diyelim ki bu sefer P bankasına yatırdı. O zaman e, Burak K bankasına yatıracak. Çünkü bu bankada daha yer kalmadı. Burak çünkü aynı bankada yatıramazlar. Burak e, K bankasına yatıracak. E, bura iki kişilik olduğu için bu banka Gamze de buraya e, yatıracak.
Şimdi ben bu soru hakkındaki bütün olasılıkları yaptım, yazdım. Soruyu artık çözmüş oldum. Şimdi gelelim. Derya yetmiş sekizinci soruya. Derya parasını K bankasına yatırdıysa Derya parasını K bankasına, yani şu olasılığı. Derya buraya yatırmışsa durum şunlar. Ya şu durum olur yani. Bakınız. Gamze parasını hangi bankaya yatırmıştır? Gamze bazı bak D E yatırmışsa Gamze iki durumda da nedir? İki olasılıkta da evet M bankasına yatırmıştır değil mi? Derya buraya yatırmışsa e, Evren de buraya yatıracak mecbur. Çünkü ikisi ayrılmaz onlar. İkisi aynı bankaya yatırmış. O zaman M bankasına ister Ayşe yatırsın, ister Burak yatırsın. Gamze o aynı bankaya, M bankasına yatırmış olacak. Çünkü diğer tarafta Gamze'ye yer yok. Ayşe ile e, Burak aynı yerde olmayacağı için diğer bankaya Burak P bankasına geçti. Gamze de burada yer kaldı. Aynı şekilde diğerinde burada Burak olsa Ayşe buraya olacak. Yine Gamze'ye burada yer var. Gamze dolayısıyla her iki durumda görüyorsunuz. Eğer Derya ve Evren K bankasına para yatırmışsa Gamze e, M bankasına yatırmıştır. Ama A ve B için diyemeyiz. A ve B için yani Ayşe ve Burak için iki tane olasılık var. Ya M bankasına yatırmıştır Ayşe ya da P bankasına, yine e, ikisi de olabilir. Burak için de aynı durum. Ya M bankasına yatırmıştır ya da A, P bankasına. Şimdi bu soruyu bu şekilde tamamladık. Diğerine geçelim. K bankası, M bankası, K bankası, M bankası, P bankası. Evet. Burak'ın parasını yatırmış olabileceği banka, evet, yukarıdakilerin hangileridir? Evet. Hangileridir? Şimdi Burak'a bakalım. K bankası, M bankası, P bankası. Şimdi Burak K bankasına yatırmış olabilir mi? Bakınız Burak şu olasılıkla yatırmış olabilir. Peki M bankasında Burak var mı? Burak burada var. Yatırmış olabilir. Peki P bankasına yatırmış olar mı? Olabilir mi? Yatırmış olabilir. Bakınız. Var. Burada var. Burada. Burada iki durum var. Burada tek durum var. Burada bir durum. Demek ki yatırmış olabilir. bir, iki, üç.
sekseninci soruda kesinlikle doğrudur diyor. Ayşe parasını K bankasına yatırmıştır. Ayşe parasını K bankasına olabilir ama Ayşe parasını M bankasına yatırmış olabilir. Burak ve Fırat paralarını farklı bankalara yatırmıştır. Burak burada. Burak burada. Fırat nerede? Fırat şurası. Burak ve Fırat farklı burada, farklı bankalarda. Peki burada nerede? Burak burada, Fırat yine banka burada. Evet, kesinlikle doğru olan budur. Şimdi diğerine bakalım. C şıkkına. Evren parasını K bankasına yatırmıştır. Evren nerede? Evren burada. Evren parası, parasını K bankasına yatırmıştır. Doğu olabilir birinci durum. İkinci durumda da M bankasına da yatırmış olabilir. Derya parasını M bankasına yatırmıştır. Derya parasını M bankasına yatırmış olabilir. K bankasına da yatırmış olabilir. Ayşe ve Gamze paralarını aynı bankaya yatırmışlardır. Ayşe ve Gamze olabilir. M bankasına bak aynı. Ee, ama şu ikinci durumda farklı. Bakınız Ayşe ve Gamze farklı. Şurada da şu durumda da Ayşe ve Gamze aynı bankaya yatırmış ama burada e, Ayşe ve Gamze farklı. Dolayısıyla e, sürekli değil, kesin değil bu. Bir olasılıktır. seksen Bursa.